Herkese merhaba. Altın, gram altın ve gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Altında teşvik paketinin geçmesiyle birlikte hafif bir yükseliş oldu. Fakat burada en önemli konu tabii ki Amerikan on yıllıklarıydı. Amerikan on yıllıklarında da sınırlı bir düşüş gerçekleşti. Burada dikkat etmemiz gereken elbette ki Amerikan on yıllıkları olacaktır. Bu geçici olumlu havanın belli bir süre daha sürmesini bekleyebiliriz. Ama altın tarafında dünkü videoda bahsettiğim rakamları hatırlayacaksınız. Özellikle bin yedi yüz altmış altmış beşlerin üstündeki rakamlarda zorlanacağını, çünkü trendin kırıldığından bahsetmiştim. Ona benzer bir gün geçirdi. bin yedi yüz altmışlardan hafif gevşemeyle tekrar bin yedi yüz kırk altıları gördü. Fakat yukarı yönlü harekette mümkün olduğu kadar kırılgan olduğunu görüyorsunuz. Şimdi önümüzdeki süreçte olacakları tabii ki takip edeceğiz. Ne demiştik burada? Fed'den bahsetmiştik. Fed'in iki tane elinde durumu var. Bir tanesi enflasyonun yükseleceğiyle alakalı, bir tanesi de işsizliğin artmasını engelleyip yani işsizliği azaltmaya çalışacak. İkisini birlikte uygulamaya çalışacağı çok zor bir dönem bekliyor Fed'i. Tabii bu kısa vadeli bir olay değil. Bu yüzden de Amerikan on yıllıkları yükseldiği müddetçe de bununla baş etmekte zorlanacak. Önümüzdeki süreçte bir altmış seviyesi belli bir noktadan sonra kırılacaktır. Sonra ikilere geleceğiz. İkilerden sonra ise asıl problem oradan sonra başlayacak. Yani kaotik dönem asıl ikiden sonra başlayacak. Şu anda Fed'in bu hafta açıklamalarına baktığımız zaman genel görünüm şu şekilde. Fed yetkilileri bu hafta boyunca e, Perşembeye kadar zannedersem sürekli bir konuşma içerisinde olacaklar ve bu konuşmanın sonucunda da piyasaya bir telkin vermeye, sakinleştirmeye çalışacaklar ama önümüzdeki süreç hiç de onlar açısından kolay geçmeyecek diye ifade edelim. Gelin hep beraber grafiklere bakalım ve buradaki durumu bir de grafikler üzerinden değerlendirelim. Gelelim altın tarafındaki grafiklerimize. Şimdi en önemli konu bin yedi yüz altmışların desteğinin kırılmış olması ve buradaki mavi trend desteğinin yine kırılmış olmasıyla birlikte satışın devam ediyor oluşu. Tabii ki destek noktası alttaki bin yedi yüz beş ve sonraki elbette ki bin altı yüz yetmiş sekize kadar gelebilme riskiyle bizi karşı karşıya bırakıyor. Peki bu nereye kadar sürecek derseniz teşvik paketi çıktı. Yani altınla ilgili yapılması gereken her şey aslında olumlu yönde yapıldı. Burada neyi fiyatladığıyla ilgili bir problem var. Gerçekten enflasyonu mu fiyatlamaya çalışıyorlar yoksa enflasyon olmayacağı mı fiyatlamaya çalışıyorlar? Piyasada benim tahminim şu: enflasyonu fiyatlıyorlar ama ilk önce fiyatladıkları şeyin e, miktarını yani fiyatını düşürerek toplamak dediğimiz ya, ya da o malı daha ucuza alabilmek için yapılan bir işlemdir bu. Bu fiyatı düşürmeye devam ediyorlar. Genel trende baktığımızda gümüşte bir bozulma yok. Dünya trendlerinde, borsalarda bir bozulma yok. Sadece bu altında yaşanan bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Dönüş olacak mı? Dönüşü olacak elbette. Nisan ayının ortalarından itibaren artık burada net bir dönüşten bahsedebileceğiz.
Bu yönün de yukarı yöne dönmesinden bahsedebileceğiz. Çünkü Amerikan on yıllıklarının etkisi sadece altın için yaratılmış değil biliyorsunuz. Burada bin üç yüz altmış iki desteği on yıllıklarda, haftalıklarda ise haftalık grafiklerde ise görüldüğü gibi iki seviyeleri halen işlevsel halde duruyor. Yani on yıllıklar yükselmeye devam edecek. Ana konu bu. Peki ondan sonrasında ne olacak derseniz tabii ki kaosu yaratacak olan bu ikinin üzerine geçtiği andan itibaren. Şu anda daha ikiye gelmediğimiz için ikinin üstünü anlatmak erken olduğundan anlatmadım. Ama genel durumu şöyle açıklayayım. Buranın üstüne çıktığında F E D için zor zamanlar başlayacak demektir. Asıl kaosu yaratacak olan da ikinin üzerine çıkması. Tabii sizin aklınızda da şu geliyordur büyük ihtimal. Bu bir altmıştayken altın bu kadar düştüyse ikiye geldiğinde ne olur diye düşünüyorsunuz. Aslında ikiye geldiğinde daha faydalı olacaktır. Çünkü orada bir kaosu yaratacak olan ortam oluşacak ve zaten kaosu da seven altındır. Geçelim buradan gram tarafına. Gramda bin dört yüz, daha doğrusu dört yüz on yedinin üzerinde kalamadığımızı gördük. Yani buranın üzerinde tutunabilse dört yüz otuz beşlere kadar bir tepki gösterecekti. Onu yapamadı. dört yüz on yedilerden gevşedi ve desteğe geldik. Destek noktasının çalışması normal çünkü dolar T L'den kaynaklı bir gücü var burada. Yeniden yukarı yöne çevirecektir kendisini. Tekrar dört yüz on yediye ve sonrasında da dört yüz otuz beşe doğru bir hamle değerlendirmesi olacak. Ama tekrar ediyorum, dört yüz kırk altıyı geçmesini beklemiyorum. Bunun geçememesinin asıl sebebi de ons tarafındaki düşüşün devam etmesi. Yani yukarı yönlü hareket olsa dahi ons tarafından darbe yemesinden kaynaklı dört yüz kırk altıyı kısa vadede geçmesini beklemiyorum. Sonrasında elbette dört yüz kırk altının üzerinde aylık kapatabilirse önümüzdeki dönemlerde artık ondan sonrası rally demektir. Biz de zaten o rally'yi beklemeye devam edeceğiz. Bir diğer grafik gümüş. Gümüşte destek noktasını zorlamaya başladık. Yani fazla bir destek noktasında kalması iyi bir şey değildir. Buradan tepki verebilmesi ve yeniden yirmi sekizlerin üzerine doğru atak yapabilmesi lazım. Yoksa alttaki desteğin çok çabuk kırılabilme ihtimali var. Zaten altın tarafından sürekli aşağı çekilen bir gümüş var. Burada alttaki desteğin kırılmaması için en kısa zamanda buradan yukarı yönlü bir tepki vermesi olumlu taraf olacaktır. Zaten altını da tutan gümüşün bu dayanıklı kalması diye ifade edelim. Bir diğer grafiğe geçelim. O da tabii ki gram gümüş. Gram gümüşte altı onlardayken altı altmışlara doğru bir hamleden bahsetmiştim. Orayı gerçekleştirdik. Yani şurayı kırdığında buraya kadarlık hamleyi gerçekleştirdik. Sonra desteğe kadar geldik. Destek zaten altı on beşlerde. Buradan yeniden dönebilecek miyiz? İşte ana konu bu. Eğer onstaki yani paritesindeki desteği kırarsa burada yeniden alt destek noktalarına kadar bir geri çekilme beş seksenlere kadar olabilir. Ama görüntü itibariyle derseniz beklemiyorum. Yani geri çekilmeyi, çünkü bu kadar üzerinde tutunmayı başarmışken e, gümüş tarafı, yani yirmi altı dolarlarda yirmi beş dolarlarda tutunmayı başarmışken yeniden tepki verecektir diye söylemek mümkün. Yani yukarı yön hareketi daha sağlıklı olarak görüyorum. Aynı saatlerde dolar T L videosu da yayında olacak. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.